Boktan kanalım Boktan videosuna hoş geldiniz. Bugün şimdi update falan bir şeyler gelmiş. Ben aylardır, yıllardır, kainatlardan beri oynamıyorum. Hani gelen, daha önceden gelen bir şey varsa da yeniymiş gibi söyleyeceğim. Şimdi şu yeni geldi, bunu biliyorum. Bu dönüşüm animasyonları değişti. Onun dışında şu şekiller falan değişti. Daha çok böyle biraz koyulaşması dışında bir şey yok gibi. Bu çocuk ne yapıyor böyle? Şu an bir tane private server'dayım ama private server'da 5 kişi var. Private server olduğunu pek de yeni private server'a geçerken aklıma şey geldi. <clears throat> Borumaki geldi. Jogan galiba. Ben hiç bakmadığım için bilmiyorum. Ama Jogan dediler bana. Karma'nın Stage 3'ü gelmiş ama o ne zaman geldi bilmiyorum. Yani daha önceden de gelmiş olabilir. Şöyle. Stage 3'e basınca 2300 level gerekiyor diyor. Onu da 2300 yapar videosunu çekerim. Ben niye video attım? Canım sıkıldı. Bu adam nerede? Bu adamla dur. Naruto galiba. <laughs> Ne olduğunu ben de anlamıyorum hani. Bir şeye benzetemedim. Ben Rasengan'ı var falan diye Naruto'ya benzettim. Saçı sarı bir de. Minato da olabilir gerçi de. Arkasında parşömen var. Hani ne boş yaptım ya. Aa, Byron'lu biri var. Şurada. Şurada. Adam şurada. Bir dakika. Ben bunun yerini gideceğim. Dan dan dara dan dan dara dan dan dara dan. Dan dan dara dan dan dara dan dan dara dan. Dün bir tane adama daldım. Adam gitti Byron açtı. Kapıştık işte. Bu taraftaydı. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Yanlış hatırlıyorsam bir tek bok yerim. Aha gördüm adamı. Tap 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 tap. Dam da badam dam da badam dam dam da badam. Gel buraya. Byron'u gördüm bırakmam. Byron'u gördüm bırakmam. Gel buraya. Lan sen değil, sen değil, sen değil. Adam beni siklemiyor bile. Orospu çocuğu. Öl lan. Şine. Nerede o Byron'lu? Üstte. Aga ya şu Byron çok güçlü. Kuramayı salıyor, ölmüyor. Savaşı uzağa doğru götürmem gerekiyor o yüzden. Ya sen yine bir git ya. Daha kim olduğunu bilmiyorum. Uza. İkile.
Ben buraya bu Jubi ile vs atıyorum. Beni 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi, kaç kişi sikiyorlar. Tamam. Göstermek için doğru zaman olduğunu düşünüyorum. Umarım cooldown'da değilimdir şu an. Cooldown'daysam boku yerim. Gel buraya. Gel buraya. Hayatını sikeceğim şimdi senin. Lan. Z'ye basamıyorum. Dur. Q'ya basayım. Bam. Aa, Q hala yiyor mu? Ananı bacını. Ben Q'yu kullanmam o zaman da. Aga bunlar kaç kişiler ya? Alırlar ki beni. Byron açsam da alırlar beni. Neyse güncellemeyi söyleyeyim bari o zaman. Ben Z yapamıyorum. Heh. Klon atam 2, 3, 5 tane. Domain Reborn mu? Çekemedim. Menzilim yetmedi. Şu an ne oluyor bana? Bug'a girdim. Bug'a girdim çok fena. Jubi'ye bir tane Rasengan. Baka ne oluyor ya? Bunlar büyük. Şu an bana ne oldu? Bug'a girdim. Aga genç. Yok, Kurama da gidiyormuş. Lan dün ya denedik de Poti ile biz denedik dün. Çıkmadı, gitmedi. Amına koyayım ya. Adam da mı Byron açtı lan? Yoksa başka bir yer mi? Ha siktir, adam da Byron açmış. Benim Byron bitiyor. Aga kaç kişisiniz siz ama ya? Buradaki adalet lütfen yani. Ben kaçarım ki. Bari gitmeden son 2-3 vuruş yapayım. Tamam. Yok aga yok. Vallahi bak Byron açmasa ciddi diyorum bak. Bir de üstüne 3 kişiler ayrı sıkıntı. Benim Byron bitecek birazdan. Bitti bitiyor. Bitti bitiyor. Ben bu adamlara ölmem, kaçarım. Mod bitmeden ben kaçarım. Hadi görüşürüz. Şöyle uçalım.